Seçim tarihi yaklaştıkça İstanbul'da yarışan iki aday arasındaki rekabet kızışıyor. ak Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum da bugün önce Çekmeköy Hamsi Festivali'ne katıldı. İkinci durağı ise Başakşehir oldu. Çekmeköy, Kirazlıtepe, Taşdelen, Yeni Doğan metro hattı inşaatına yeniden başlayacaklarını duyurdu. Gazeteciler Murat Kurum'a Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hatay'daki merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre herhangi bir şey gelmez sözlerini de sordu.
Size de hamsi verelim, hamsi ekmek buyurun.
Hamsi pişirdi, elleriyle servis yaptı. beş ton hamsi dağıtıldı. Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum Çekmeköy'deydi. Kurum bu yıl üçüncüsü düzenlenen Çekmeköy Hamsi Festivali'nde konuştu.
bir Nisan'da C H P'li İ B B yönetiminin hafriyat döküp kapattığı Çekmeköy, Kirazlıtepe, Güngören, Aydınlar, Taşdelen, Yeni Doğan metro hattını süratle başlayacağız.
Murat Kurum, Başakşehir Futbol Kulübü'nü ziyaret etti. İstanbul'un olimpiyat şehri olacağı vaadini yineledi.
İnşallah bu bir milyon metrekare alanı biz tüm kulüplerimizle birlikte İstanbul'un spor vadisi, spor şehri, olimpiyat şehri yapmak için bu altyapıyı Başakşehir'imize, İstanbul'umuza kazandıracağız.
Kurum'a Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hatay'daki merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre bir şey gelmez sözleri soruldu.
Yerel yönetimlerin e, ilçe ölçeğinde büyükşehirle uyumlu olması, merkezi idareyle uyumlu olması şehre avantaj sağlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği budur. Uyum, ahenk arkadaşlar, ya bu şehir hepimizin.